Değerli takipçiler, arazimiz Balıkesir Balya Hacı Hüseyin Mahallesi'ndedir. Toplamda 3288 metrekare olan arazimiz, bağlı bulunduğu köy merkezine 1 kilometre mesafededir. Koca Çayı'na 50 metre mesafededir. Yerimiz binlerce dönüm devlet ormanına 120 metre mesafededir. İçerisine kadar yaz-kış aracınıza rahatlıkla girebilirsiniz. Arazimize tiny house, konteyner tarzı yapılar yapılabilir. Detaylı bilgi için lütfen arayınız. She be coming from miles around See, they be coming Cause they know how to gobble Turn it up Now you know who holding the throne So give me the crown huh. Niggas still looking to try to give me your pound I don't really fuck with you niggas You niggas is clowns huh. Making the bitches huh. trip And throw this shit on the ground Get